Evet arkadaşlar, RKS Azure'nin kafadan gelen zırıltı sesinin çözümü. Direksiyon kilidinin oradaki demir burç titriyor sürekli arkadaşlar.
O burç titriyor sürekli.
Çalıştır bakalım bir Yasin.
Bekle, takalım kilidini.
Ver gaz. Evet, görüyorsunuz. Tutuyorum. Ver gaz. Bırakıyorum. Tutuyorum. Bırakıyorum. Evet arkadaşlar, merkezi kilidi açtık.
Şuradan alyanlarla söktük bu merkezi.
İçindeki burça bir adet tam tur boyunca bant sardık.
Para bandı.
Para bandı sardık. Yasin çalıştır. Yasin ustamızın da eline sağlık. Kardeşim benim. Evet, ver gazı Yasin. Ver. Ses yok.
Benim dayım 12 milyar motor topladı.